Yaşadıkları belirsizliği azaltmaya çalışıyorum aslında.
Karatay Belediyesi Kent Konseyi ile Sen Değerlisin Derneği meydana gelen büyük depremlerin ardından Konya'da misafir edilen aileler ve çocuklarıyla ilgilenecek gönüllülere yönelik bir eğitim semineri düzenledi.
Çok yorucu olmasına karşın aile
Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen seminere Karatay Kent Konseyi Başkanları, Sen Değerlisin Derneği üyeleri, gönüllüler ve diğer S T K üyeleri katıldı.
Şu anda Konya'mızda düşündüğümüzde otuz binin üzerinde bir misafiri ağırlamaya başladık ve gün geçtikçe de bu miktar artıyor. Bunların çoğunluğunun e, burada kalacağını düşünecek olursak, yani sayısal anlamda belki de yüzde kırkı civarında bunların çocuk. Bunları geleceğe hazırlarken, onlara e, bu yolculukta arkadaşlık ederken e, nasıl hareket etmeliyiz, nasıl davranmalıyız e, noktasında bir e, eğitime ihtiyaç duyduk. E, Belediyemizin de afetin oluşmasından ki ilk saatlerden bugüne kadar bölgede çok yoğun bir çalışması var. Her türlü e, bununla alakalı programlara destek veriyor, vermeye devam edecek.
Afet sonrası çocuklara nasıl yaklaşmalıyız konulu seminerde çocuk ve ergen psikiyatrisi doçent doktor Fatih Hilmi Çetin, gönüllülere doğal afet sonrasında neler yapılması gerektiğini anlattı.
ortalama bir ay kadar sürecek bir dönem, akut stres dönemi. Bu dönem yaşanması gereken normal bir dönem, hani ısrarla vurguladığımız kısım.
Doğal afetlerin travmatik bir süreç olduğunu söyleyen Çetin, bu sürecin stres bozukluğuna dönmemesi için en önemli kuralın bak, dinle ve bağ kur olduğunun altını çizdi.
Psikososyal destek görevlilerine düşen en önemli iş, travma sonrası stres bozukluğuna geçişi engellemek dedik. Burada yapacağımız işin adı psikolojik ilk yardım. Psikolojik ilk yardımı ne kadar iyi, organize ve doğru yapabilirsek akut stres o kadar e, iyi yaşanıyor diyelim. Duygular yoğun bir şekilde ifade edilebiliyor ve T S S B'ye dönüşüm o kadar az oluyor.